iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru banka.
Aşağıdaki cümlelerde geçen yansıma sözcüklerinin altını çiziniz. A seçeneğinde verilen cümlede bulunan patlamak sözcüğü, B seçeneğindeki tıkırtı sözcüğü, C seçeneğindeki havlamak, D seçeneğindeki gıcırtı, E seçeneğindeki çatırdamak ve F seçeneğindeki fısıldaşmak sözcükleri yansıma sözcüklerdir. Aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemeleri oluşum özellikleriyle eşleştiriniz. Duraktaki adam hızlı hızlı konuşuyordu cümlesinde bulunan hızlı hızlı aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuş bir ikilemedir. Elindeki eski püskü çantayı komşusuna doğru uzattı cümlesinde eski püskü sözcüğü biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle kurulan bir ikilemedir. Eften püften bir kulübeye yerleşip balıkçılığa başlamıştı cümlesinde yer alan eften püften ikilemesi ikisi de anlamsız sözcüklerle kurulmuştur. Bu işlerin nasıl yürüdüğünü az çok sen de tahmin edersin cümlesinde bulunan az çok ikilemesi zıt anlamlı sözcüklerle kurulmuştur. Yalan yanlış değerlendirmelerle piyasada yer etmeye çalışıyor cümlesinde bulunan yalan yanlış ikilemesi yakın anlamlı sözcüklerle oluşmuştur. Aşağıda verilen yabancı sözcükleri Türkçeleriyle eşleştiriniz. Design sözcüğünün Türkçesi tasarımdır. Sponsor sözcüğünün Türkçesi destekleyici. Selfie sözcüğünün Türkçesi öz çekimdir. Trend sözcüğünün Türkçesi eğilim. Agresif sözcüğünün Türkçesi saldırgandır. Blender sözcüğünün Türkçesi karıştırıcı. Dublaj sözcüğünün Türkçesi seslendirmedir. Efor sözcüğünün Türkçesi güç. Full sözcüğünün Türkçesi tamdır. Gramer sözcüğünün Türkçesi dil bilgisi. Hit sözcüğünün Türkçesi liste başıdır. Randevu sözcüğünün Türkçesi buluşma. Karambol sözcüğünün Türkçesi karmaşadır. Limit sözcüğünün Türkçesi sınır. Marjinal sözcüğünün Türkçesi aykırıdır.
Kriter sözcüğünün Türkçesi ise ölçüttür. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmıştır? Kıyısında söğüt ağaçları bulunan derenin şırıltısı evimize kadar gelirdi cümlesinde bulunan şırıltı sözcüğü yansıma bir sözcük olduğundan doğru cevap B olur. Aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerin hangisi oluşum özelliği yönüyle diğerlerinden farklıdır? A seçeneğinde verilen çalı çırpı, B seçeneğinde verilen eğri büğrü ve D seçeneğinde verilen yarım yamalak ikilemeleri biri anlamlı, biri anlamsız sözcüklerden oluşmuştur. C seçeneğinde verilen ıvır zıvır ise her ikisi de anlamsız sözcükten oluşan bir ikilemedir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili yabancı sözcüklerden herhangi birinin anlamını karşılamaz? Abone sözcüğünün Türkçesi sürdürümcüdür. Avans sözcüğünün Türkçesi öndelik, ekstra sözcüğünün Türkçesi fazladandır. Gala sözcüğünün Türkçesi bütçe olmadığı için doğru cevap A olur. Aşağıdaki cümlelerde yer alan ikilemelerin hangisi cümleye tam olarak anlamı katmıştır? D seçeneğinde verilen dakikası dakikasına ifadesi tam olarak anlamına gelmektedir. Aşağıdaki tabloların hangisinde yabancı sözcüklere Türkçe karşılıklar yazılırken yanlışlık yapılmıştır? Doğru cevap B olacaktır. Mikro sözcüğü büyük değil küçük, makro sözcüğü de büyük anlamına gelmektedir. Bu metinde geçen ikilemenin oluşumu bakımından özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Metinde yer alan ikileme abur cuburdur. Abur cubur ikilemesinde her iki sözcük de anlamsızdır. A seçeneğinde verilen dolup dolup ve B seçeneğinde verilen karış karış aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuştur. C seçeneğinde verilen az çok zıt anlamlı sözcüklerden oluşmuştur. D seçeneğinde verilen kemküm ise yine ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşmuştur. Bu durumda doğru cevap D olur. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yansıma sözcük vardır? üç numaralı cümlede ikileme olarak verilen tık tık yansıma sözcüktür. Bu metinde yer alan dilimize henüz yerleşmemiş yabancı sözcüğün Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Metinde yer alan yabancı sözcük referanstır. Referans sözcüğünün Türkçe karşılığı ise kaynaktır.
Bu kitap kapağındaki yabancı sözcüğün Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Kapakta yer alan yabancı sözcük anekdottur ve anekdot sözcüğünün Türkçe karşılığı hikayeciklerdir. Yansıma sözcük mecaz anlamda kullanılırsa yansıma özelliğini yitirir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir kullanım vardır? A seçeneğinde verilen cızırdamak, C seçeneğinde verilen zırıltı ve D seçeneğinde verilen horultu sözcükleri gerçek anlamda kullanılmıştır. B seçeneğinde verilen patlama sözcüğü mecaz anlamda kullanıldığı için yansıma özelliğini kaybetmiştir. Bu dizelerde yer alan ikilemenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Nal sesleri sönüyor perde perde dizesinde anlatılmak istenen nal seslerinin yavaş yavaş söndüğüdür. Bu durumda perde perde ikilemesi verilen dizede yavaş yavaş anlamında kullanılmış olur. Doğru cevap C'dir. Aşağıdaki şiirlerin hangisinde yansımadan türemiş bir ikileme kullanılmıştır? Ceylanlar sürü sürü, kuzular ağıl ağıl, ırmaklar gürül gürül, dereler çağıl çağıl dizelerinde gürül gürül ikilemesi yansıma sözcükten türemiş bir ikileme olduğu için doğru cevap C olur. Bu metindeki altı çizili sözcüğün Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Kompleks sözcüğünün Türkçe karşılığı karmaşıktır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yansıma sözcük vardır? dört numaralı yerde verilen dışarıdaki soğuk rüzgarın uğultusu insana korku veriyordu cümlesinde kullanılan uğultu sözcüğü yansıma bir sözcük olduğu için doğru cevap D olur. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde ikilemeye yer verilmiştir? iki numaralı cümlede kullanılan renk renk bir ikileme olduğu için doğru cevap B olur. Bu metinde geçen emoji sözcüğünün Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Emoji sözcüğünün Türkçe karşılığı resimcidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük yoktur? A seçeneğinde verilen hışırtı, B seçeneğinde verilen şıklatmak ve C seçeneğinde verilen şapırdatmak sözcükleri yansıma sözcüklerdir. D seçeneğinde verilen cümlede herhangi bir yansıma sözcük kullanılmadığı için doğru cevap D olur.